Arkadaşlar, gurbetteki Aykut'unuz yeni bir videoyla sizlerle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün de videomuzun konusu tabii ki de akvaryumumuzun dip çekimi yapmak için sizlerle beraber uygulama şekilde arkadaşlar göstereceğim. Nasıl dip çekimi arkadaşlar yapılması gerekiyor. Yeni kurulan akvaryumlar için ayrı için konuşacağım ve normal oturmuş akvaryum için arkadaşlar ayrı oluyor tabii ki de. Arkadaşlar suyunuzun değerine bakmanız lazım. Akvaryumunuzdaki su döngüsü, işte kirlilik olayına bakmanız lazım diyorum. Ben şu an kendime örnek veriyorum, hemen hızlı şekilde size arkadaşlar anlatmak istiyorum. Ben akvaryumu yeni kurdum arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bir 25 gün falan ben hiç ellemedim. Dip çekimi yapmadım. Çünkü niye? İçerisindeki faydalı bakteriler oturması lazım ki ondan sonra arkadaşlar suyunuzu değiştirebilirim. Sonra şimdi arkadaşlar diğer videomda aşkım şöyle gel göster. Bir %10 kısımlık bir su dinlendirmeye koydum. Tabi arkadaşlar bunları ağzı açık bir şekilde geniş bir leğen olur, böyle kova olur. Ağzı açık şekilde en az 3 gün dinlenmesi lazım. Ve içerisindeki şeyler arkadaşlar, bir hava motorunuz varsa içine atın. Ben böyle günde 3-4 kere arkadaşlar 10 dakika ara ile bu şekilde yaptım, suyumu havalandırdım. Şu an içerisinde klorumuz yok. Balığa strese sokacak şeylerimiz yok. Tabii ki de oda sıcaklığında, akvaryumun sıcaklığıyla aynı olması lazım. Şimdi arkadaşlar beraber dip çekimi yapacağız sizinle beraber. Normalde ben hortumla yapıyorum. Size bildiğim yöntemleri göstermek istiyorum hemen. Hemen geçelim. Arkadaşlar dip çekimi nasıl yapılır orada anlatayım ben size. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Dip çekimi nasıl yapılır? Ders 1 arkadaşlar. Hemen akvaryumu açıp içindeki filtre sistemleri olsun, ısıtıcılar olsun. Bunları aşkım şöyle gel. İlk güvenlik önerimiz fişlerinin hepsini arkadaşlar çıkartıyoruz. Neden? Isıtıcıların fişini çıkartmazsak veya bir şey kalırsa, fiş kalırsa Allah muhafaza elektrik aksamı içine su girer. Bu patlar arkadaşlar. Bu bilgi önemli. Yani bu bilgiyi biraz önemseyiniz. Hemen şimdi geçelim arkadaşlar. Böyle kapağını açıyorum ben. Ben burayı arkadaşlar durduracağım. Hortumu alıp geldikten sonra çekimi o zaman yapacağız. Arkadaşlar ve ikinci şey, akvaryumumuzun kapağını açtık. Dip çekimi yapmak için hazırlanıyoruz. Yapmadan önce kesinlikle ama kesinlikle ellerimizi yıkıyoruz.
Akvaryumumuzu elin içine sokmadan elimizi arkadaşlar yıkıyoruz. Ve arkadaşlar yani dip çekim için birçok şey alet var. Satın alabilirsiniz. Akvaryum için özel bir pompası var. Ya da bizim eski sistem arkadaşlar. Çoğu kişi akvaryum içine sokar, ağzıyla çekmeye çalışır. Ama arkadaşlar onu ben şimdi yapmayacağım. Size çok basit bir şekilde göstermek istiyorum. Bunu eğer bir çeşmeniz varsa onu da takabilirsiniz. Ama şu an ben bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar ikisini de hortum uçlarını su ile dolduruyoruz. Bir ona bir ona şöyle arkadaşlar. Yani ağzımıza çekmek zorunda kalmıyoruz. Size bir önemli bilgi vereyim böyle arkadaşlar. İkisi de böyle dolduktan sonra arkadaşlar şöyle ölçeğimizi şuraya koyalım. Bir tanesinin arkadaşlar elimizi tutup böyle kapattık. Aşağımıza kovamıza aldık arkadaşlar. Bunu şöyle içine soktuk. Burada arkadaşlar önemli olan taşları çekmemek. Şöyle aşkım göster. Basınç ve arkadaşlar çıkıyor. Şöyle arkadaşlar buradaki pisliği bizim biraz hortum çok çekiyor. Olabildiğin kadar şöyle arkadaşlar diplere şöyle arkadaşlar çekmemiz lazım şöyle. %10'luk bir kısım çekeceğiz. Şöyle biraz karıştıralım. Ama toprak oynamasın arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle toprak oynamasın. Taşları ve küçük balıklarınız varsa arkadaşlar bunu haftada en az bir %10'luk kısım, %15'lik kısım arkadaşlar yapınız. Hem suyun berraklığı için hem de arkadaşlar balıkların sağlığı için, yani suyu yenilenmesi lazım. Kesinlikle ama kesinlikle bir daha söylüyorum. Akvaryum sıfırdan temizlenmez arkadaşlar. Onu da hatırlatayım sizlere. Sadece haftada böyle %10'luk, %20'lik suyun dengesine bağlı. Böyle arkadaşlar dip çekimi yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu sistem ağzınız böyle çekmek zorunda kalmazsınız. Güzel sistemdir. Yani gidip de akvaryum pompasını almayın. Yani bunlar için özel şey var. Onlara biraz pahalı. Eski sistem arkadaşlar. Bence gayet güzel sistem. Ben de bunu bir tane abiden öğrenmiştim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve akvaryumumuzun şu an aslında suyu iyi ama dip çekmemi yapmamız lazım. Artık 25 gün oldu.
Ve arkadaşlar şunu da unutmayın ki faydalı bakteri aldıktan sonra 2 haftalıktan sonra biz atmayalım. Ben şahsen arkadaşlar diğer videolarımı izlediyseniz ben orada söyledim ama bir daha söyleyeyim burada konu hazır açılmışken. Ben böyle her dip çekimi yaptıktan sonra faydalı kültürü arkadaşlar birkaç damla daha içine atıyorum. Size arkadaşlar tavsiye ederim. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Şöyle %10'luk kısmını arkadaşlar çekiyoruz. Balıklarımızın da sağlığı Allah'a şükür olsun iyi şimdilik. Arkadaşlar belli bir emek veriyorum lütfen. Bir beğeni, takip etmeyi unutmayınız. Olabildiği kadar yerden almamız lazım. Çünkü yerde birikiyor pislikler mislikler arkadaşlar. Şu an şu kadar yeter. Çünkü benim suyum o kadar arkadaşlar kirli değildi. Şimdi hemen arkadaşlar şu eklememizi yapalım beraber. Şimdi arkadaşlar dip çekimini yaptık. Camlarını temizlemek için bir sünger, bulaşık süngeri ve arkadaşlar bir de bez. Ben bunları ikisini kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar kullanıyorum. Şöyle arkadaşlar balıkları rahatsız etmeyecek şekilde şöyle aşağıdan ben şöyle arkadaşlar temizliyorum bunların camlarını. Ben daha vantuz balığı alamadım. Vatuz balığı, özür diliyorum. Daha alamadım. Bizim burada arkadaşlar Almanya'da en küçüğü 16 euro, 15 euro. Çok pahalı. Bizim Türkiye'de 5 lira, 10 lira bir şey. Arkadaşlar burada gerçekten balık almak biraz pahalı. Aksesuar almak pahalı. İçine dekor almak pahalı. Şöyle arkadaşlar camlarını güzelce siliyoruz. Yeni kuran arkadaşlar veya yeni başlayan hobilerimiz için bütün her şeyi ayrıntılı şekilde arkadaşlar anlattım. Anlatmaya çalışıyorum. Beğenip izlemeyi arkadaşlar ihmal etmeyiniz, unutmayınız. Lütfen rica ediyorum şöyle. Ben çok nazik şey yapıyorum böyle camları siliyorum. Balıklarımızı rahatsız olmasın. Çünkü içindeki su en ufak bir şiddet, bir uygulama balıklar için biraz sıkıntı yaratabiliyor arkadaşlar. Rahatını bozabilir. Şöyle arkadaşlar aşkım da akvaryum size şöyle gezdirsin. Ben oralara biraz müzik koyayım.
Yani ben biraz böyle kaba Türkçe konuşuyorum ama aslında çok güzel temiz bir Türkçem vardır benim. Koyabilirim yani. Koyun değil yani. Koyabilirim. Arkadaşlar ben seviyorum bu balıklarla uğraşmayı, böyle hobilerle uğraşmayı. Yani bence herkesin böyle bir hobisi vardır ama yani canlı olarak bir hem bakmak göz sağlığı için ve evin dekoru için arkadaşlar gayet bence başarılı bir şey. Ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum ama bunun temizliğini arkadaşlar yaparken kesinlikle ama kesinlikle aynı anda hem filtre temizliği hem de anlatayım ne onun adı işte suyunun dip çekimini aynı anda arkadaşlar yapmayınız. Hem dip çekimi hem filtre arkadaşlar yaparsanız sıkıntı olabilir. Tavsiye etmiyorum arkadaşlar. O aşkım dışarıdaki leke, içten değil o. Dışını da sileceğiz birazdan. Yavaş yavaş şimdi. Şöyle bunu koyalım. Bezimizi alalım şöyle. Bir de bezle silelim üstünü. Birazdan da suyunu ekleriz. Daha temiz aslında da. Ama suyun berraklığını sabitlemek için, içindeki döngüyü sabitlemek için haftada bir arkadaşlar dip çekimini yapıyoruz mutlaka. Ve suyun da en az bir 2 gün, en çok 4 gün arkadaşlar dinlenmesi lazım. Şöyle. Sildiğim yeri ben bir daha siliyorum. İyice temizlensin diye. Sesler güzel geliyor. Şuraya silelim arkadaşlar. Ondan sonra suyumuzu ekleyelim. İnşallah. Balıklarımız korkmasın. Şu arkayı da alalım. Fazla dokunmak istemiyorum şunlara. Daha akvaryumumuz yeni çünkü. İçinde faydalı bakteriler oturmaya başladı. Bir tane cam silme aleti almamız lazım bizim. Böyle biraz zorlanıyoruz. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şöyle suyunu sıkalım.
Onlar dıştan bebeğim. Gel. Konuşabilirsin aslında. Benim hatun biraz utanıyor konuşmaya. Gurbetten gelen önemli bilgiler arkadaşlar. Kanalın adını değiştirdim. İnşallah sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Ben arkadaşlar dip çekimi yapmıştık ya hortumla beraber size sistemi göstermiştim. Aynı sistemi şimdi bir daha aynısını yapacağım. Bu sefer kovadan akvaryum için alacağım. Daha sağlıklı oluyor çünkü yani tasla dökülüyor. Ondan sonra örnek vereyim buna yapılıyor. Belki sıkıntı olabiliyor. Yani taşlar yerine oynayabiliyor. Arkadaşlar o yüzden demir sisteminin aynısını şimdi de yapacağız. Ama ben hortumu balkonuma götürdüm. Onu hemen getirelim. Dışarıda yağmur var arkadaşlar. Bu Almanya'nın havasıyla belli olmuyor. Şöyle bir laf diyorlar, Almanya'nın havasıyla karısıyla güvenmeliyiz diye. Çok doğru bir söz. Şöyle alsın balkondan. Aşkım kamera getir. Hemen bir daha gösterelim. Şöyle şunu koyalım. Şöyle arkadaşlar gene aynı sistem. Hem bir kez daha görün nasıl olduğunu. Arkadaşlar ikisini birden böyle suyu dolduruyoruz. Tabii ki de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Suyun sıcaklığıyla şu an benim suyun sıcaklığı akvaryumun sıcaklığına eşdeğer. Şöyle arkadaşlar doldurduk. İkisinin ağzına suyu yerleştirdik. Ve şimdi bir tanesinin ağzını arkadaşlar tutuyoruz. Ama bu kova yeter inşallah bize. Şöyle biraz arkadaşlar hortum çok su verdi. Taşları yerine oynatacaktım. En sağlıklı sistem arkadaşlar böyle azar azar eklemek.
Demin de arkadaşlar bahsetmiştim. Aynı şeyi söylemek istemiyorum. Akvaryumun içindeki ısıyla dinlendirdiğiniz su aynı olması lazım. Benim şu an ona eş değer arkadaşlar. Ölçü kullanmadım. Ama şu an mesela suyu elim içine şey yaptığımda akvaryumda ikisinin ısısı aynı. Eş değer. Yani yakın olması lazım arkadaşlar. Bu da neden diye arkadaşlar soracak olursanız, eğer ısıları aynı olmazsa, su dinlenmezse benek hastalığı oluyor balıklarda. Ve tabi bu benek hastalığı olduğu zaman da ölümle sonuçlanıyor. Allah korusun. Üzücü bir olay. Akvaryum şu an içinde benim balık sayım az. Diğer videolarımı izlediyseniz arkadaşlar orada da söylüyorum. Bir anda canlı, yani çok canlı almak mantıklı değil. Biraz akvaryumun oturması lazım. Yani en azından bir 2 ay. Tam akvaryum oturması, böyle döngüsü hepsinin olması arkadaşlar bir 6 ayı sürüyor. Arkadaşlar emek istiyor ya bu akvaryum. Araştırılmak istiyor. Hangi balığı ne cinsi, hangi standartlarda yaşıyor. Bunlara arkadaşlar iyi bakın. Şimdi de akvaryumumuzun dış camını arkadaşlar temizleyeceğiz. Bunu rahatlıkça cam sil, şu bizim kullandığımız Dusty var. Güzel. Önerebilirim. Reklam değil. Yanlış anlamayın. Güzel olduğu için söylüyorum. Arkadaşlar silebilirsiniz bu şekilde ama kesinlikle ama kesinlikle içine arkadaşlar sürmüyoruz. Yani herhangi bir şekilde bulaşık sabunu veya tüm diğer temizlik malzemelerini içine kesinlikle arkadaşlar sürmüyoruz. Çünkü ölümle sonuçlanabilir arkadaşlar. Şöyle temizleyelim güzelce. Biraz güzel gözüksün. Şuraya da yapalım.
Hemen şimdi arkadaşlar kuru bezle şöyle geçelim üstünden. Tabii şu an akvaryumumuzun dip çekimi yaptık. Kumlar karıştı. Daha şu an suyumuz berrak değil. En sonki halini arkadaşlar ben sizlerle paylaşacağım. Bu videonun sonuna koyacağım. En sonki halini. Şu an suyun dengesi bozuldu. Yani iç dış şey oldu. O yüzden motorumuz temizliyor şu an. Ve akvaryum yem atarken herkesin başına illaki gelmiştir. Şuraya gösterelim aşkım. Yem atarken burası arkadaşlar çok pisleniyor. Bunları da temizlemeyi arkadaşlar unutmayın. İçine gidiyor. O da zararlı bakteri oluşturuyor. Yani yem çürüyor arkadaşlar. Yem de çürüdüğü için içine gittiği zaman yine eski sistemi böyle içerisinde amonyak patlaması, bu da balıklara ciddi zarar verir arkadaşlar. Bunu da siliniz. Bu da dipnot olarak size göstereyim. Daha ben içini şu an silmedim. Dışını alıyorum. Aslında kapağı direkt alsak öyle temizlesek daha iyi. İçine düşürme riskimiz daha az olacaktır. Ama üşeniyoruz. Ne kadar da üşenmiyor desek üşeniyoruz. Şöyle şuralar arkadaşlar. Yem artıklarını kesinlikle ama kesinlikle bak şöyle göstereyim. Arkadaşlar aldınız oradan. İçine girdiği zaman deminki dediğim gibi zararlı bakteri oluşmasına birinci etken. Bu da balıklar için iyi bir olay değil arkadaşlar. Şöyle bakayım. Şurasını silelim. Şu an balıklarımız dipte. Çünkü biz akvaryumla uğraştığımız için korkuyorlar bizden. Zarar vereceğiz diye. Ben size son halini bu videonun sonuna arkadaşlar koyacağım. O zaman bakarsanız. Şimdi diyeceklerim arkadaşlar bu kadar. Evet arkadaşlar, dip çekimimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Suyumuzu koyduk. Kendine geldi. Şöyle göstermek istiyorum sizlere.
Suyun sağlığı gayet güzel arkadaşlar. Dediğim takdirde uygularsanız, dip çekimini yaparsanız ve haftalık su değişimlerini aksatmadan yaparsanız arkadaşlar böyle berrak bir suyunuz olacaktır. Balıkların da sağlığı yerinde olacaktır. Bir sonraki videoyla arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenip takip etmeyi unutmayınız lütfen. İyi hobiler dilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar tekrar Dankeschön diyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Şöyle son halini çekeyim, sizlere göstereyim akvaryumumuzun.